Daha ne kadar öleceğiz?
Sincan, madenci katliamları. Hatay, depremde kaybettiklerimiz ve en son Bolu, yangında yitirdiğimiz canlar. Bunların hiçbirinin, hiçbiri için hiçbir sorumlu mevkiinde bulunan kimse istifa etmedi. Hiç kimse hesap vermedi. Kabul etmiyoruz. Unutmuyoruz, kanıksamıyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz. Bugün burada Türkiye İşçi Partililer ve dostları bu mesajı vermek için buradalar. Bu megafon konuşmak, sözünü söylemek isteyen herkes için bugün açıktır. Hesabını soracağız, unutmayacağız. Sorumlular hesap verecek. Şimdi arkadaşımız konuyla ilgili kısa bir konuşma yapacak Türkiye İşçi Partisi adına. Daha sonra bu megafon sizindir.
Buna gerek var mı? Buna mı konuşayım? Diyen sanatçıları değil, Bolu'da yanan oteldeki ölümlerden sorumlu olduğu tespit edilen Kültür ve Turizm Bakanlığı, Bolu İl Özel İdaresi, Bolu Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü yetkililerine gözaltına alın. Ölümün adının geçtiği her yerde o malum ampul yanıyor. İçinde bulunduğumuz bu cam havli saray rejiminin eseridir. Ülkenin sözde göz, en gözde kayak merkezlerinde tıklım tıklım doldurdukları otellerde ölüyoruz. Bir otel patronundan otelleri, bir hastane patronundan hastaneleri, bir özel okul patronundan okulları denetlemesini beklerken ölüyoruz. Depremde una dönen otellerde, evlerde, hastanelerde ölüyoruz. Çalışırken ölüyoruz. Tatildeyken ölüyoruz. Trene biniyoruz, ölüyoruz. Okurken okullarda, araba sürerken yollarda ölüyoruz.
Sırf kadın olduğumuz için ölüyoruz. Mahkum bıraktığınız cemaat yurtlarında yanarak, bakımsızlıktan çürüttüğünüz devlet yurtlarında asansörlerden düşerek ölüyoruz. Daha doğar doğmaz yeni doğan çeteleri elinde ölüyoruz. Zehirli tarım ilacından, sahte içkiden, bakımsızlıktan, yokluktan, denetimsizlikten, yolsuzluktan, bu iğrenç rüşvet ve torpil kaosundan ölüyoruz. Teşekkürler.
Elbette söyleyecek çok sözümüz var. Kanun koyucuların bu cezasızlık yöntemleri ülkede sonu gelmeyen katliamlar, cinayetler, adına ne derseniz deyin. Bugün Kartalkaya'da ölen çoluk, çocuk, kadın kim varsa bunun sorumluları ortaya çıkarılsın. Madenlerde ölen işçilerin sorumluluklarını üzerine alsınlar. Hastanelerde öldürülen bebeklerin sorumluları hala ortaya çıkarılmadı. Tüm bunların yeniden sorumluları tek tek hesap verene kadar biz mücadeleden vazgeçmeyeceğiz, bizler susmayacağız. Hesap vermesi gereken tüm yetkilileri, onurlular, eğer bir parça onurları varsa sorumluları ortaya çıkarıp yargılamalarını talep ediyoruz.
Ee, Türkiye İşçi Partisi e, bu tür çalışmalar yaparken e, yeni bir e, hamle de başlatmış oldu. E, mikrofonu, megafonu halka veriyorsunuz. E, konuşmak isteyen herkes serbest kürsü, e, özgürce konuşabiliyor. E, bununla ilgili bir şeyler söyler misiniz?
Ya bu, bu e, herkesin konuşmaya, itiraz etmeye, yani en aleni, en absürt, en kabul edilmez meselelerde bile insanların e, konuşmaya çekindiği bir dönemedeyiz ne yazık ki. Biz bu döneme yırtmak, atmak istiyoruz. E, biz konuşuyoruz, konuşabilirsiniz. Size konuşma kaynakları hazırlıyoruz demek istiyoruz. Bizim parti olarak görevimiz budur. Türkiye İşçi Partisi'nin de kendine gördüğü görev budur. Biz konuşmaya kürsüyü hazırlarız. Yurttaşlarımız gelir konuşur. Biz o konuşmak için onları e, kolaylaştırırız diyoruz. Aslında bu dönemde, içinde geçtiğimiz bu dönemde, ekonomik bunalım döneminde, siyasi bunalım döneminde, bu baskıcı dönemde, bu e, daha yeni e, bütün e, ne kadar e, değişim isteyen ilerici, e, devrimci, sosyalist e, gruplar varsa onlara dönük gözaltı fırtınası olan dönemde biz diyoruz ki bu megafon sizindir. Buyurun söyleyin, konuşun. Sizi susturuyorlarsa biz konuştururuz.